Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu, büyük devlet adamı Gazi Mustafa Kemal Atatürk ölümünün seksen ikinci yıl dönümünde minnet ve şükranla anıldı. Tüm yurtta, dış temsilciliklerde ve yavru vatan Kıbrıs'ta saatler sıfır dokuz sıfır beşte yükselen siren sesi yüreğimizdeki acı ve hüznü dile getirirken Vali Şehmus Günaydın önderliğinde bir araya gelen ilimiz protokol mensupları atanın manevi huzurunda saygı duruşunda bulunup bağlılıklarını sundu. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu büyük devlet adamı Gazi Mustafa Kemal Atatürk ölümünün seksen ikinci yıl dönümünde şükran ve minnetle anıldı. İlimizde gerçekleştirilen anma törenleri kapsamında Atatürk anıtına çelenk bırakıldı. Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen törende Valilik, Büyükşehir Belediyesi ve Garnizon Komutanlığı'nın çelenkleri anıta konuldu. Saatler sıfır dokuz sıfır beşi gösterdiğinde ise sirenlerin çalmasıyla beraber Cumhuriyet Meydanı'nı sessizlik kapladı. Protokol üyeleri ve vatandaşlar sirenle beraber saygı duruşuna geçti. Cumhuriyet Meydanı'nda gerçekleştirilen törene Vali Şehmus Günaydın, Garnizon Komutanı Tuğgeneral Aziz Adalı, Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, kaymakamlar, ilçe belediye başkanları, kamu kurum müdürleri, siyasi partilerin il başkanları ve vatandaşlar katıldı. Cumhuriyet Meydanı'ndaki çelenk sunumunun ardından Kayseri Lisesi öğrencilerince hazırlanan anma etkinliğinde genç yürekler, Cumhuriyetimizin mimarı büyük devlet adamı Atatürk'e bağlılıklarını şiir ve şarkılarla gösterip atalarını andılar. Kayseri Lisesi Müdürü Ali Durmuş da günün anlam ve önemine dair yaptığı değerlendirmede kendisini Türk milletinin bağımsızlık mücadelesine adayan Mustafa Kemal Atatürk sadece milletin menfaatleri doğrultusunda hareket etmeyi yegane yol olarak görmüştür. Onun hayatını, ilkelerini ve bizden yapmamızı istediği şeyleri bilimsel olarak ortaya koymak ve uygulamak bizlerin birinci vazifesi olmalıdır. Atatürk devrimleri bugün birçok ülkede örnek olarak kabul edilmektedir. Bağımsızlığını tam olarak kazanamamış birçok ülkeye Atatürk devrimleri ilham kaynağı olmaya devam etmektedir ifadesini kullandı.
Konuşmaların ardından öğrenciler Atatürk'e yazdıkları mektupları okudu ve Atatürk'ün hayatının anlatıldığı sinevizyon görüntüsü izlendi. Ayrıca Atatürk'ün sevdiği eserler de burada öğretmenler tarafından seslendirildi. Videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.